Pekala Laurie. Üstün akademik başarıların için okulumuz sana bu hediyeyi sunuyor.
İçinde ne var merak ediyorum. Vay canına. Bu ultra zengin bir okula burs.
Hepimiz oraya gitmeyi ne kadar çok istediğini biliyoruz.
Yeni okulunda iyi şanslar.
Yaşasın. Tebrikler.
Hoşça kalın millet. Gidip eşyalarımı toplayacağım. Bak anne, artık zenginlerin okuluna gidebilirim.
Senin adına çok mutluyum Laurie.
Ama doğru düzgün bir üniformam yok.
Endişelenme tatlım. Bir şeyler düşüneceğiz.
Mm-hmm.
Şimdi ne kadar güzel olduğuna bak.
Teşekkürler anne. Harikasın.
Bekle, sana yol için bir şeyler hazırladım.
Bu hayatımın en güzel yılı olacak. Vay canına. Bu okul harika. Ah, umarım kola içme çeşmesini artık tamir etmişlerdir. Ah, eşyalarım. Ha? Yeni bir hademe mi gelmiş? Merhaba hademe bayan. Buralara bir sürü altın düşürdüm. Temizler misiniz? Hey, hey. Ben hademe değilim. Ben yeni bir öğrenciyim. <laughs> Bu çok komik. Hizmetçilerin mizah anlayışı olmasına bayılıyorum. Hi- hizmetçi mi? Umarım sınıf arkadaşlarım da bu kızlar kadar kibirli olmazlar.
Sizler için harika haberlerim var çocuklar. Oh, coğrafya dersi için yine Seyşeller'e mi gidiyoruz?
Ay.
Hayır, sınıfımıza yeni bir öğrenci geldi.
O silik tip sınıf arkadaşımız mı olacak? Bu iğrenç kızlar benim sınıf arkadaşlarım mı olacak? Acele etmeli ve buradan gitmeliyim.
Hadi, otur bakalım.
Görünüşe göre üniformasını yapmak için hademenin dolabından birkaç paçavra almış. Sanırım fakir insanlar alabileceklerini almak zorundalar. <laughs>
Onlara hiç aldırış etme. İşte benimle oturabilirsin.
Te- teşekkürler. Şimdiden bir erkek arkadaş edinmeye çalışıyor ha? Al bunu. Ve git kendine daha iyi kıyafetler al.
Hey Kerry, ayakkabılarından birinden bir elmas düştü.
Ah, görmek zorundayım. Biri bana bir ayna versin. Sana yardım edeceğim.
Zengin olabilirler ama çok zeki değiller. Onlar yüzünden canını sıkma.
Tamam, işte geldim. Vay canına. Burada kalacağıma inanamıyorum. Kalmayacaksın zaten. Burası benim yerim. Aa, üzgünüm.
Hmm.
Aa, buranın da dolu olduğunu göremiyor musun? Kaybol. Şimdi nerede uyuyacağım? Ee, belki çöp kutusunda. Fakir insanların nasıl yaşadığını bilmiyorum. Burası dışında herhangi bir yerde. Aa, pe- peki öyleyse. Neyse ki ondan kurtulduk. Şükürler olsun. Artık başımızdan gittiği için çok mutluyum. Ama acaba şimdi nereye gidecek? Sanırım dilenci kasabasına geri döner. <laughs> Günaydın kızlar. Aa, hala burada mısın? Hey, nereye gidiyorsunuz? Hadi birlikte okula gidelim. Hmm. Am nam nam. Uy, onu nasıl yiyorsunuz? Ha? Peki sen ne yiyorsun? Ha? Balık kılçığı mı? Daha iyisi. Bu annemin ev turtası. Hmm, nefis.
Bu koku da ne?
Bu benim annemin ev turtası.
Vay canına. Oy, siz ikiniz ne yiyorsunuz? Oy.
İşte denesene.
Harika.
Hadi siz de biraz alabilirsiniz. Aa, tamam. Ay, bu iğrenç.
Hmm.
Aslında gerçekten çok iyi. Öyle değil mi? Sadece Laurie'ye bunu söyleme.
Tamam çocuklar, bu hesaplamalar üzerinde çalışmaya başlayın.
Eyvah, şi- şimdi ne yapacağım?
Hmm.
Hadi Laurie, eşyalarını çıkar ve bize katıl.
Bir saniye. Aa, işte oldu. Bunu kısa sürede çözeceğim. Aa, anlamıyorum. Hey, şuna bakın. Laurie kağıt ve kalem kullanıyor. <laughs> Şu köylünün bir laptopu bile olmadığına inanamıyorum.
Şu köylünün bir laptopu bile yok.
<laughs> İlk cevap elli iki mi?
Bu doğru Laurie.
Ve ikincisi de otuz yedi.
Mm-hmm.
Aferin, bu da doğru.
Aa, o gıcıktan nefret ediyorum. Endişelenme, bunun intikamını alacağız. O iğrenç dilenci kızdan çok nefret ediyorum. Önce aşkımı benden çalmaya çalıştı. Üstüne üstlük bir de bütün derslerden ağlıyor. Selam kızlar.
Ona bir ders vermeliyiz.
Ve bunun için bir fikrim var. Merhaba Laurie. En iyi arkadaşımız nasıl? Bir, ben gerçekten arkadaşınız mıyım? Tabii ki. Hey, neden tüm eşyaları depoya taşımamıza yardım etmiyorsun?
Aa Laurie, sen tam bir eziksin. Seninle arkadaş olacağımızı düşündüğüne inanamıyorum. <laughs> Laurie sınavı kaçıracak ve onu kesinlikle okuldan atacaklar. Bunu hak ediyor.
Hey, Laurie nerede?
Muhtemelen dersinizden kaçmıştır.
Hiç onun yapacağı bir şey değil. Ama sanırım katılmadığı için ona F vermek zorundayım. Aa dostum, dikiş dersine gerçekten geç kaldım.
<laughs>
Bu sen misin Laurie?
Beni kurtardın Martin. Teşekkürler.
Teşekküre gerek yok. Hadi şimdi derse gidelim. Geç kaldığımız için üzgünüz öğretmenim.
Hmm.
Laurie, sen neredeydin? Birkaç zorba onu depoya kilitlemiş. Sanırım o zaman F'ye gerek yok. Şimdi acele edin ve işe koyulun. Pekala, sanırım bundan daha iyisi olmayacak.
Elbisem tamamen bitti.
Aferin.
Mm-hmm.
Denemeye zahmet bile etmeyin çocuklar. Beni yenmeniz mümkün değil.
İnanılmaz Kerry. Kesinlikle A alıyorsun.
Benim de projemle işim bitti.
Wow.
Laurie, bu inanılmaz. Son on yılda gördüğüm en iyi iş.
Hmm.
Aa, te- teşekkürler sanırım. Woohoo! Ebeveynlerimiz bugün ziyarete geliyor. Sonunda annemi görebileceğim. Benimkinden bana yeni ayakkabılar getirmesini istedim. Peki ya sen? Som altın topuklu ayakkabılar. En son koleksiyon, değil mi?
Tam istediğin gibi tatlım.
Teşekkürler anneciğim. Benim annemin de bugün gelmesi gerekiyordu.
Ona bir öğrenciyi ziyarete geldiğimi söylediğimde güvenlik bana inanmadı. Geçmeme izin vermek istemedi.
Anne, geldin. Ay, o kadar fakirler ki midemi bulandırıyor. Bak anne, bu elbiseyi tek başıma yaptım.
Tatlım, bu saçmalıklara harcayacak zamanım yok.
Hmm.
Aa, amigoluğumu duydun mu? Anne.
Sana bir hafta önce bu hisseleri satmanı söylemiştim. Üzgünüm dostum ama bu işte çok meşgulüm. Bu sefer gelemeyeceğim. Geçen yıl da meşguldün.
Bak, ne yaptım anne?
Tek kelimeyle harikasın Laurie.
Aa, keşke onun sahip olduğu şeye sahip olabilseydim. Ben de.
Ah, buraya gelin çocuklar. İşte keyfinize bakın. Vay canına. Teşekkürler.
Bu çok güzel. Laurie, annenin ne kadar iyi olduğuna inanamıyorum. Ve yemek yapmakta da çok iyi. Aa, teşekkürler kızlar.
Bayan Laurie, çok üzgünüm ama altın bilet bursunuz az önce bitti. Okulumuzdan transfer olmanız gerekecek.
Pekala, sanırım bu bir veda. Umarım tekrar karşılaşırız çocuklar.
Bir dakika, bir fikrim var. Biz varız.
Biz varız.
Affedersiniz öğretmenim.
Laurie'nin okul masraflarını karşılamak istiyoruz. Hem de baloya kadar. Aa, teşekkürler. Çok teşekkürler.
Peki o zaman. Tebrikler Laurie. Mezun olana kadar burada kalabilirsin. Laurie, balo geldiğinde ona benimle gider misin?
Evet. Bin kere evet.
Aa.
Aa.